Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlere on beş yirmi bir Aralık haftası ile ilgili genel enerjiler için e, tarot açılımı yapmaya karar verdim. Hemen hızlıca kartlarımı karıştırıyorum. Bakalım on beş yirmi bir Aralık haftası, Aralık'ın üçüncü haftasında bizleri ne gibi enerjiler bekliyor, neler yaşayacağız, neler hissedeceğiz? Kartlarımı hızlıca soruyorum. Evet. Bakalım bakalım. on beş yirmi bir Aralık haftasında ne gibi enerjiler takipçilerimi ve beni bekliyor? Evet arkadaşlar, stratejik ilerlediğiniz bir konu var. Ee, bu konuyla ilgili adımlar yapacaksınız. Belki geleceğe yönelik planlar yapacaksınız. Ee, ve arkadaşlar, e, siz zaten maddi manevi güçlü, bereketli, yani olumlu enerjilerdesiniz. Öyle söyleyeyim. Belki bu bir kişi olabilir hayatınızdaki. Size karşı stratejik davranacak olan bir kişi olabilir hayatınızda. Ee, siz zaten kendilerinizi biliyorsunuz. E, ve bir yola çıkacaksınız arkadaşlar. Bir yolculuk, bir mesafe, bir haber, bir mesaj ya da bir e, yol yapacaksınız. Ya size yol yapılacak ya siz bir yol yapacaksınız. Bir görüşme olabilir, bir haberleşme olabilir. E, bir e, e, an, anlık olarak böyle bir adım, bir başlangıç bir şeye. Değnek şövalyesi geldi bakın. E, birisinden size bir mesaj gelecek. E, olgunlaşacağınız bir dönem olacak arkadaşlar. Daha böyle bir şeylere olgunlukla bakacağınız, e, geçmiş hatalarınızdan arındığınız, daha böyle olgun olarak davrandığınız bir hafta sizi bekliyor. Ama e, nitekim siz etrafınızdakilere dikkat edin. E, kılıç çıktı biliyorsunuz. Kılıç beşlisi çıktı. E, pek de e, sağ, sağlıklı ilişkiler olmayabilir. Bu hafta dikkat edin gene de. Ama şans sizden yana diyor kartlarım. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.